Merhaba, 2 dakikada bilime hoş geldiniz. Bu mevsim yine reçel kaynatılıyor her yerde. Reçelin en lezzetlisi evde yapılanı tabii ki. Reçeller uzun süre dayanır da biz niçin konservelemeye çalışıyoruz bazı besinleri?
Wir Menschen sind
Tatlı meyvelerden hoşlananlar bir tek biz insanlar değiliz.
süßen Früchte
Bakteriler ve mantarlar da çok sever tatlıları.
Pilze
Hatta üstlerinde çoğalırlar.
vermehren sich und
Bir an gelir, meyveler bizim için yenemez hale gelir. Ama mikropların istilasına karşı eski ve geçerli bir yöntem var.
es gibt der Mikroben.
O da şeker. Hem de çok fazla şeker.
Es
Şeker doğal çürüme sürecini durdururmuş gibi görünüyor.
Prozess zu stoppen
Reçel de buzdolabına konmadan bile meyvelerin kendisinden daha uzun dayanıyor.
möchte. Das
Şekerle konserve yapmanın temel ilkesi şeker konsantrasyonunun dengesine dayanır.
Es gibt ein Legen Sie
Gelin basit bir deney yapalım. Kirazları bir gece boyunca suda bekletin.
in den Kirschen gibt
Kirazın kendi şekeri suyu çeker.
also
Kirazların içlerindeki basınç arttığı için ertesi sabah kirazların patladığını görürüz.
nächsten Morgen
Bunun tersi de doğrudur.
es auch
Kirazları konsantre bir şeker çözeltisine koyun.
Zuckerlösung.
Suyun şeker oranı o kadar fazla olsun ki kirazlar tamamıyla üstte yüzsün.
Wasser
O zaman çözeltideki şeker tarafından suyu çekilen kirazlar büzüşecektir.
Osmose nennt man das.
Konserve yapmanın temelindeki bu olguya osmoz veya geçişme adı verilir.
Der Zucker Mikroben die Flüssigkeit.
Şeker mikropların içindeki sıvıyı çeker. Böylece mikroplar yok olur.
Leben, wenn wir Marmelade
Ama reçel yediğimizde biz insanlara bir şey olmaz ve şeker yüzünden bizim dokularımız kurumaz. Çünkü bizim kütlemiz bizden su çekmeye çalışan reçele oranla çok daha büyüktür.
Menge an Marmelade, die wir zu uns nehmen.
Ama bir küvet dolusu çilek reçeli uzun vadede bizi de bakterileri öldürdüğü gibi öldürecektir.
Erdbeeren. Für die Bakterien tödlich. Also nicht zu viel.
Öyleyse ekmeğe azar azar sürüyoruz.